Efendim hoş geldiniz. Şems noktası, Mesnevi Şerif. İlk 18 beyti yapıyorduk. Belki devamını da getirmek Allah inşallah nasip eder. 6. beyte geldik. 6. beyte bakalım. Farsçası, orijinali nasılmış? Şöyle diyor Hazreti Mevlana. Herkesi ezan-ı hod şud yarime, ezderûni men necüst esrarime. Türkçe çevirelim. Herkese bakıyor. Herkes kendi zannınca, kendi anlayışınca bana dost oldu. İçimdeki sırları kimse araştırmadı diyor. Kimse araştırmadı diyor. Şimdi bu tasavvufun kendi içerisinde bir izafiyet teorisinin olduğunu bize hatırlatan çok önemli bir başlangıçtır. Kendi anlayışınca, kendi zannına göre, kendi zannına göre. Zannı hod diye Farsçasında burada ifade ettiği bir nokta var. Tabii ki sizin Hazreti Mevlana'nın asıl özünü kavrayabilmeniz için, yani onun içindekileri bir şekilde fehmedebilmeniz için sizin basiretinizin gelişmesi lazım. Onu bir kısım insanlar o zamanın içerisinde de normal bir insan olarak gördüler. Bazıları ya bu Hazreti Mevlana'ya niye bu kadar yani böyle rağbet ediyorlar, ne var ki onda dedi. İnkar, kendileri göremedikleri için. Bazıları da farklı şeyler gördüler. Fitnelik, fesat üzerinde uğraştılar. Göremeyeceklerinden dolayı bir takım yanlış anlamalar söz konusu oldu. Söz konusu oldu. Demek ki hakikatini kimse anlayamadı. Hakikatini kimse anlayamadı. Hakikatini anlamak için çok önemliydi. Çok önemliydi. Onun geçmiş olduğu safhalardan onların da geçmesi lazım. Görülmesi gereken şey Hazreti Mevlana'nın içerisindeki nurdu. Nurdu. Yani Allah'ın nur tecellilerinin kendisinin üzerinde cereyan etmesi, onun görülebilmesi meselesiydi. Bunu görebildiğiniz takdirde o zaman bir şekilde sizin de tasavvuftan, yani Allah'ın hikmetlerinden ram olmanız, bu nimetleri devşirmeniz, bu sofradan, bu aşıklar sofrasından sizin de kendi rızkınızı almanız söz konusu olabilirdi. Tabii ki Hazreti Mevlana'yı anlayanlar oldu. Ama kendi zanlarınca anladılar. Yani baktığımız vakit dost oldular, sevdiler, yakınlarına geldiler. Büyük mürşid dediler, büyük aşık dediler, büyük arif dediler, büyük alim dediler, fetva yazdırdılar. Ama herkes kendi kabı kadar Kendi bardağı kadar Hazreti Mevlana'dan aldı. Onun büyük bir derya ve umman olduğunu kimler sezebildi? Acaba biz yeteri derecede şunları size aktarırken onu görebiliyor muyuz? Görebiliyor muyuz? Şimdi burada da önemli olan Hazreti Mevlana'nın kendisini tanımladığı vakit kullandığı cümlelerdir. Gayet iyi biz biliyoruz ki ne diyor? Hiçbir zaman vazgeçemeyeceği bir şey, ben Kur'an'ın bendesiyim diyor. Hazreti Peygamber'in diyor ayağının bastığı yerin altındaki tozum diyor. Yani şeriattan ayrılmadığını bize ifade etmeye çalışıyor. Bunun hiçbir zaman unutulmaması lazım. İkinci unutulmaması gereken, bütün bu beyitlerin arkasında onları kavrayabilmek için bunların içerisindeki hakikati de kendisinin lüzumsuz insanların ağzına diline düşmesin diye sırladığı vakit kullandığı metaforlar bazılarına itici gelebilir. Bazıları yanlış anlayabilirler ve kasten de bunu Hazreti Mevlana'ya karşı da kullanabilirler. Onun için onlar da kendi zannına göre anlayabilir diyor. Ama benim içimde bazı sırlar vardı ki diyor. Bunları kimse araştırmadı. Bunları kimse araştırmadı. Araştıramazdı da zaten. Allah zatının ortaya çıkmasını, faş olmasını pek istemiyor. Sırlı kalmasını istiyor. Sırlı kalmasını istiyor. İşte kimse bunu araştıramaz. Kimse de zaten araştırmadı bu sırları diyor. Sırları diyor. Yani bir şekilde Hazreti Mevlana'nın yüzyıllar içerisinde akan bu bakış açısı, bu öğretileri hala yeniden keşfedilmeye bekliyor. Keşfedilmeye bekliyor. Görüşmek üzere.